Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ekiple Livik'teyiz. Bu 5. falan oldu galiba. Güzel oluyor. Win alıyoruz. Evet, yeni videolar geldi. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çok fena. 2 tane video attım. Rüzgar Ali. Hayırdır? Abi nereye gidiyoruz? Tapi tapi tap.
Selamun aleyküm.
Abi power plantı değil. Power plantı değil.
Kapıda kutuyoruz. Oradan.
Crabgrass. Abo. Hiç sevmiyorum var ya bu yeri. Değilmiş lan. Nereye gidiyoruz? Heh, İn in. İn. Lan insene.
Bir gün sizin eve gelirim.
Tapa.
Birlikte yan yana çekelim.
Aynen öyle de çekeriz. Bir gün öyle bir video gelebilir arkadaşlar. Şimdiden bilgilendireyim sizi. Arkadaşlar yarın küçük bir inceleme videosu gelebilir. Haberiniz olsun. Yani abi çekme diye derseniz çekmeye edebilirim. Yani siz nasıl isterseniz. Keyfinize bağlı. Sizin için varım. Dur. Abi niye alıyorsun? Götüne sıkarım seni bak.
Bak bari bulsam arıyor.
Hadi gidiyoruz. Haydi kalkın. Alo aile sahibi. Abi neden geç geliyor ya? Oyun bile benim hızıma yetişemiyor yani.
Sesin yani.
Bu kadar.
Abone on konuşuyor. Oğlum çocuk adım başladı. Sana ne ya? Şu bir VS lan bot.
Ben doku yermiş. Tabii o alıp ben 10 seviye almam lazım. O aldım.
Hadi gidiyoruz. Alo bir numara orada mısın? He.
Kardeş senin için oynamaya
Oğlum ne kadar geç geldi ya.
olurum ben.
Alo. Havaya ateş açıyorum bak.
I got supplies.
Hadi gidiyoruz.
Onda da kartı var.
Hayır.
Alo.
Gel lan ve orada kart.
Marked a location. Marked a location.
Alo takım gidiyoruz gidiyoruz. Vuruyorlar bizi. Daffy Duck nereye?
Tamam.
Hayırdır? Daffy Duck uçmuş ya.
Yırmağa gidelim. Uy. Şu bir numara bot he.
Let's go.
Bitecek ya. Götür de ben seni
Kim lan o?
Alo. Hadi gidiyoruz gidiyoruz.
Ben bu tam bu ekranı oturup yani insan olurum.
Tamam hadi beyler.
Havaya ateş açacağım ha.
Yaş.
Hadi gel lan. Alo. Eymen neredesin?
Oğlum kasıyor he. Tabii yerlerde adam var. Evet, adam var
Gel lan.
Arkanızdayım.
adam var adam var.
Gel lan. Gel lan hadi.
Çok
Hadi.
Watch out.
Hadi gel. Eymen hadi gel lan.
Var.
Gel lan.
Adam var adam.
Gel. Gel boks yapalım seninle.
Oğlum buradayım ben zaten.
Gel boks yapalım seninle gel.
Burada bir
Ben adamları
Nerede adamlar?
geldi iki araba. Böyle
Marked a location.
yani.
Marked a location.
Abi ben orayı mı
gördüm.
Marked a location.
görebiliyorum ya?
Nerede lan adamlar?
Enemies ahead.
Tamam.
Öyle bir çaldı ki.
Geçiye bak, arkana bak arkana. Ellere bak. Ne ne ne.
Ses. He.
Abi kim konuşuyorsa çok ses geliyor.
Boş yapma.
Resmi geldim diyorum.
Hanginizin o kartı var lan?
Bir hafta sonra alırım.
Oğlum bir hafta.
Tamam mı? Bak bugün kasacağım 260 tane.
260 tane var. O da kartı alabiliyoruz ama paramız yetmiyor.
Abi kimle?
260 tane var. Bugün bayağı az.
Eymen kimle konuşuyorsan çok ses geliyor.
AVM kim oynayamam. Oynayamazsam var ya.
Bir numara bu. AVM'de sen 5 kilo al. Hesabına kaç UC istiyorsan veriyorum.
Ben o AVM'de 5 lira
Bot değil ama yer kaldı. Ben bot anlamam kardeşim. Gel. Kalk. Kaç kişi var?
Eymen kimle konuşuyorsan
20.
80 UC veririm.
çok ses geliyor çok.
Benim sen sesini mi kıstın?
Gelirse vururuz da gelecek mi?
Önümüzde adam.
O sıkıntı. Ya üstünden
Önümüzde adam şurada.
Enemies ahead.
geçerim hepsini.
Adam önümüzde adam var.
Çok şey.
Ya oğlum oynuyor.
Oy.
Kolumla geliyorum size.
Enemies ahead.
Kolumla dalarım ha size. Sinirlendirmeyin lan beni.
Evde
Lan bu ne lan?
AVM'yle bir kill.
Enemies ahead.
Bak bak. Git şuradan.
İkinci kill.
Ya.
Bu ne lan? Abi kim kullanıyor bu interneti?
Bu oyun böyle
Tamam.
Bu 3. 3 leş aldım AVM'yle.
Enemies ahead.
Okey.
Bot demedik, bot demedik.
Abi öl lan. Lan.
Önümüzdeki kadar. Bak bak
Hızlı.
Ben niye görmüyorum?
Enemies ahead.
yani
Al bu 4.
ya bot vurma dedik hala.
Attı mı?
Bitti ama. Yalnız kitim yok.
Son AVM'yle AVM'yle son bir leş almam gerekiyor.
Drop attı, drop attı. Saat 320 yönünde.
Oğlum bot demedi.
Saat 320 yönünde drop attı.
Bot dem kafasına işte.
Saat 320 yönünde drop attı.
Ben yürü git. Sen o lafı dediğinde oyunda 5 tane gerçek adam kalmamış. Nasıl vurayım? Ölmedi ki gerçek. Gelsin vurayım.
Ben kesin yarım saattir türler tutuyoruz.
Gösterin vurayım tabii.
Oğlum biz kaç saatten beri burada adam vuruyoruz. 23 kişi vardı, 6 kaldı.
Eymen kimle konuşuyorsan çok ses geliyor, çok.
İşte hepsini
Şimdi ben. Oğlum sen bana demedin mi?
Abi
Sen demedin mi?
saat 320 yönünde drop attı.
Ya %20 kaldı.
320'de değildi.
Alo takım. 4x 6x falan var mı? Alo.
Var ama sana yok.
Önümde Eymen
Kar
Bak sıkarım götüne.
önümde şu
Enemies ahead.
Bak Daffy Duck kaşınma lan.
Tamam.
Sıkarım götüne.
gördüm.
Geldim yardıma.
Hadi.
Ne? İşaretlesene kanka.
Eymen bak çok güzel duruyorsunuz.
Tamam.
O bombam olsaydı aile fotoğrafı çekerdim sizi.
Marked a location.
Bomba attım kanka, dikkat.
Al artık ya, al.
Arabayla geldi bir numara.
Arkadaşlar sizde nasıl gözüküyorsa çok kastı. Bu kadar mı yani? Bu kadar mı?
Adamlar nerede?
Abi bir seviye yeleğim var. Yelek lazım bana, yelek.
Bir numara bizi al lan.
Abi drop lazım. Scope lazım bana, scope.
Öyle demeseydin, öyle demeseydin alacaktım ama artık yürüyerek gelirsiniz.
Scope. Ha gerek yok. Gerek yok.
Alan yakın.
Yok. Angel değil burası. Livik.
Daha alan yakın onu diyorum ya, gelirsiniz yürüyerek artık.
Abi birisi çok konuşuyor.
Son adamı da AVM ile
Abi sen arkada bak kaldın bayağı. Gel bize doğru.
Bomba yok lan.
AVM ile vurdu mu?
Çocuk sadece bu.
Bitiyor.
3 numaraya dalacağım ha.
5 oluyor.
Neredesin? Abi havaya ateş ediyorum bak. Gelin gelin.
Sadece
Alo.
Ya Emin.
Şu son adamı da AVM ile vurdu mu?
Alo.
Bitiyor iş. 5 tane 5 oluyor AVM ile.
Abi adam yok, sen son adam diyorsun ya.
ya biz dedik ki gerçek adam dedik.
Yere git. Zaten yabancının sözünden anca bu kadar oldu.
Yani biz dedik hep.
Ben de o kili sana bıraktım.
Yes. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar.
Ha, son da bot kalmış.
Serinin devamını bekliyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.